Güzel, güzel. Levent Bey'in kadrosu herhalde. Merhabalar. Merhaba başkan. Merhaba, merhaba başkan. Sağ olun.
Tüm Türkiye gibi sandık başına gidiyorsunuz efendim ailecek.
Evet. Ee, mutluyuz. İyi bir çalışma yaptık. Ee, bütün vatandaşlarımı kucakladım. Ee, oylarının e, türü ne olursa olsun herkesin oyu benim başımın üstüne dedim. Ee, herkesi kucaklayan, e, saygıyı her e, konuşmada öne çıkaran e, bir kampanya yürüttük. Bu kampanya sadece bana özgü bir kampanya da değildi. Çoklu bir kampanyaydı. Ee, sivil toplum örgütleri, e, diğer siyasal partiler, meslek kuruluşları hep birlikte Türkiye'nin geleceğini konuştuk. Umarım hayırlı bir sonuç çıkar.
Başkanım siz de şöyle gelin. Şöyle gelin.
Merhaba başkan. Merhaba Kenan Bey. Nasılsınız? İnşallah, inşallah.
Buyurun, bizi takip ediyorsunuz. Serkan'la ben önden yürüyorum.
Merhabalar efendim, sağ olun.
Başkanım.
Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım, iyi günler. Bir fotoğraf alalım.
Alalım tabii.
Çocuklarla beraber çekiyorum.
Sevim gel bakayım sen de şöyle Gel.
Çekiyorum.
Merhaba Sayın Başkanım, komşuyuz bize.
Eyvallah. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun,
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben Dikmen'den geldim ya.
Tamam mı? Tamam, sağ olun efendim. Merhabalar efendim.
Hayırlı olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hadi arkadaşlar, acele edelim. Tamam. Evet.
Abicim Doğan araçları hemen yolu boşaltacak şekilde
İnşallah, inşallah.
Sayın Genel Başkanım.
Şu oyunu kullansın.
Sağ olun efendim.
Abim benim. Zafer abi biraz sağa yapalım. Biraz geriye, geriye doğru geriye. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Teşekkürler.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte Arjantin İlkokulu'nda referandum oylamasında oy kullanmak üzere sandık başına
Bir de çıkarken çekeriz.
Geliyor. Geliyor.
Türkiye'nin belki de en kritik referandum oylaması. Sandıkta oyunu kullanıyor.
Hayırlı olsun. İmzanızı alalım. Teşekkür ederim. Hay hay.
Gerçekleştirdi.
Şu boşluğu imzalıyoruz.
on altı Nisan günü de şimdi
Tamam, bunu size verelim.
Ben çok teşekkür ederim.
Yapacağım ya şuraya. Boş ver.
Allah kolaylık versin. İşiniz zor.
Çok teşekkür ediyorum. Bitti. Çok sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı olacak.
Vallahi işin zor. Başkan bizim başkan. Gel bakayım güzelim. Gel şöyle. Gel şöyle.
Arkadaşlar siz aşağıdaki yerlerinizi alın.
Arkadaşlar. Affedersiniz.
Hanımefendi geriye gelebilir misiniz? Hanımefendi.
Gel abi önden bir çök çök çök.
Çek abi, çek abi, çek abi. İndir kamerayı.
Bütün vatandaşlarımızı kucakladık. Hiç kimseyi ötekileştirmedik. Türkiye'nin kaderini oyluyoruz bugün. Bütün vatandaşlarımız sorumluluk duygusu içinde sandığa gidecekler ve oylarını kullanacaklar. Çok mutluyum. İnşallah hayırlı bir sonuç çıkar ve hep birlikte Türkiye'nin başka temel sorunlarını tartışma imkanımız olur. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yok, slogan yok, slogan yok. Slogan yok.
Çok şekerler
Bir dakika, hadi.
Doğan Abidin geliyoruz.
Aferin sana, takdirlik. Evet arkadaşlar. Teşekkürler. Kemal Dede yok mu?
Geç abi.
Hatırladınız mı?
Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Gözümden ameliyat oldum. O zaman yoktu gözlük.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Doğdum C H P'liyim, ölüyorum C H P'li.
Çok sağ olun efendim. Sağ olun efendim.
Hadi bakalım, sağ ol.
Sağ
Sağ olun, çok teşekkür
Sağ ol.
olun size de.
ederim.